Selamünaleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi satış fırsatı başlıklı video serimize başlıyoruz. Biliyorsunuz bu satış fırsatı ve alış fırsatı videolarımızı biz günlük paylaşıyoruz. Yani o günün alım ve satış fırsatlarını paylaşıyoruz. Bir de satış fırsatı olur mu hocam diye soranlar varsa elbette ki olur. Nihayetinde bir hisseden doğru zamanda çıkmaz iseniz arkadaşlar düşüşler derinleşebilir. O derinleşmeler de can yakabilir. <clears throat> Bundan dolayı doğru zamanda yapılan satışlar elbette ki birer fırsattır. Karı cebe atmak anlamında. Yani hissemiz yeteri kadar yükselmiş, düşüşe geçtiği anda biz sizlerle paylaşım yapıyoruz bu hisseleri. <laughs> Pardon. 600 hisse içerisinde bizim indikatörlerimiz bir tarama yapıyor. O tarama neticesinde birkaç hisse buluyorlar. O hisselerin grafiklerini biz sizlerle birlikte inceliyoruz. İncelemeye geçmeden önce yasal uyarı metnimizin tamamını okumanız gerekmekte. Hemen ne yapalım? Evet, hemen ne yapalım? Bir bardak su içelim. Sesimiz kısılmış. Şimdi karşımıza Kent geldi. Kent'in hemen ne yapalım? Bir grafiğini açalım. Grafiğini açtığımız zaman benim her zaman söylediğim bu kesikli, böyle boşluğu çok oluşan grafik yapısını ben sevmediğimi söylemiştim. Çünkü çok hızlı hareketler bu tarz grafiklerde yaşanıyor. Çok sağlıklı bulmuyorum. Neyse bakalım hissemiz ne yapmış arkadaşlar? Son seans gününde yani Şubat'ın 14'ünde bir sat sinyali verilmiş. Bizim beyaz çizgimizin altına mum çubuğumuz inmiş. İndiği için artık bu düşüş derinleşebilir mi? Elbette derinleşme ihtimali var. 866,95 seviyesine kadar da gerileme mümkün Kent gıda hissemizde. Geldik Tempol'e, Temapol, polimer plastik hissemizde ne olmuş arkadaşlar? Son seans gününde bir aşağıya doğru yöneliş gerçekleşmiş, hem de hacimli bir şekilde gerçekleşmiş. Bundan dolayı sıkıntı var mı? Var. Hissemiz 84,37 seviyesine de dokunabilir. Yetmezse 83,35 seviyesine de dokunabilir. Aşağıya inerken bir önceki tepe noktasında hissemiz genelde durması beklenir. Yani ya son zemin noktasına değecek 83,47, zaten son zemin noktası da bir önceki tepe noktasıyla aynı değere sahip. Yani bizim 83,55 seviyemiz arkadaşlar veya 83,45-53 arası nedir? Önemli bir destek noktamız. Bunu kırıp altına düşmesi zor.
Ama hisselerimiz her zaman zoru başarabilmeyi biliyorlar. Aşağıya doğru da yukarıya doğru da. Tabii genelde aşağıya doğru daha bir kolay kırılımlar gerçekleşebiliyor maalesef bizim borsamızda. Bundan dolayı düşüşümüz derinleşebilir mi? Düşüşümüz derinleşecek olursa da 77'ye kadar, 77,28'e kadar gitme ihtimali de var. Dedik ve Pagyo, yani Panora Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı hissemizin grafiğini açtığımız zaman şimdi bizim kullandığımız 3 adet indikatör var arkadaşlar. Biz en sağlamcı indikatörümüzün bize listelediği hisseleri inceliyoruz. Diğer indikatörlerimizde ne yapmışlar? İkisi aynı anda Şubat'ın 12'sinde bize sat sinyalini veriyor. Hem alttaki birinci indikatörümüz yeşilden kırmızıya geçmiş hem de yukarıdaki beyaz çizginin altına mum çubuğumuzun indiği tarih Şubat'ın 12'sine tekabül etmekte. Peki diğer indikatörümüz ne yapmış? 2 gün daha beklemiş. Bekledikten sonra yarım al sinyali vermiş. Yani hatta daha da aşağıya doğru inmesini istiyor. Evet, kısa bir ara verdik. Ne demiştik? Yani biraz daha aşağıya inecek olursa, yani 61,50 değil de 60,50'ye kadar inerse bu üçüncü indikatörümüzün pembe oklu vermiş olduğu yarım sinyalde tam sat sinyaline dönüşmüş olacak. İçi de pembeye boyanmış olacak. Neyse, yani bu detaylarla sizi sıkmak da istemiyorum da. Nihayetinde bu hissemizin arkadaşlar sözün özü 60,36 seviyesine inme ihtimali çok yüksek. Buraya iner ama bunun altına inip inmeyeceğini bilemeyiz. Nihayetinde inip inmemesi çok önemli değil. Buraya dokunması bile bizim için yeterli denilebilir. Sonuçta 3 gün önce bir sat sinyali hissemizde gelmiş dedik ve hemen kapattık. Orçay hissemizin grafiğini açıyoruz. Orçay hissemizin grafiğinde son günümüz yeşil olsa bile nedir? Bir sinyal yakmışız çünkü beyaz çizgimizin altına inmişiz. İlk ne zaman iniyoruz? Şubat'ın 10'unda inmişiz bir indikatör. O zaman diğeri Şubat'ın 11'inde, üçüncü indikatörümüz de bugün ne yapmış? Bir sat sinyali veriyor ama yani netice itibariyle bu hissemizde arkadaşlar zaten çok çok uzun zamandan beri hissemiz hep yatayda. Yukarı aşağıya hareketler sergilese bile yatayda ilerleyen bir hisse yapısı var karşımızda. Bu hisse biraz kararsız kalmış. Aşağıya mı gitsem, yukarı mı gitsem derken muhtemelen bilançoyu bekliyor. Bilanço geldiği zaman kötü gelirse aşağıya gider. Bir miktar daha iyi gelirse de artık fitili ateşleyip yukarıya doğru çıkabilir. Bunun özeti budur. Orçay hissemizde geldik. SkyMed neymiş? Bu şeker yatırım. Yatırımları onu incelemeyelim. Şimdi EYGYO var. Gayrimenkulleri inceliyorduk. Açtık. Gayrimenkullere ne var?
Sat sinyali son seans gününde gelmiş arkadaşlar. Beyaz çizgimizin altına mum çubuğumuz düşmüş. Düştüyse daha da düşme ihtimali yüksek diyoruz. 2,01 seviyesini hissemizin görme ihtimali yüksek. Yeterli görmezse nereye gidecek? 1,97'ye bile gidebilir dedik, kapattık. Gübre fabrikaları var. Onu şimdi incelemeyeceğiz. Diğer videomuza bırakalım. Bu kadar yeterli. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. Beğen linkine tıklarsanız seviniriz. Hoşça kalın.